Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yalı Çapkını dizisinin güzel oyuncusu Afra Saraçoğlu'nun annesi tarafından biraz önce kendi sosyal medya hesabında Afra'yla Boğaz'a karşı özel bir resim paylaştı. Sizler de Afra Saraçoğlu'nun annesiyle beraber şarap içtiğini ve bir restoranda olduklarını görüyorsunuz. Bu özel resimle ilgili sizlerin düşünceleri nelerdir? Lütfen kendi yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Bildiğiniz gibi Yalı Çapkını dizisinin de reytingleri bayağı düştü. Finale gidecekleri de sosyal medyada konuşuluyor. Sizler Afra Saraçoğlu'nun bu özel resmiyle ilgili neler düşünüyorsunuz? Lütfen kendi yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Birazdan sizler için daha detaylı resim ve videolar paylaşacağız. Bizleri izlemeyi, kanalımıza abone olarak bildirimleri açarsanız çok seviniriz. Sizleri seviyoruz. İyi ki varsınız. Hoşça kalın.